Herkese selam. Bugün İngilizce konusunu öğreneceğiz. O zaman direkt başlayalım arkadaşlar. Bu arada bu videonun devamını gel- istiyorsanız eğer like atmayı unutmayın. Hemen okuyalım bakalım. Birinci, aşağıdaki İngilizce olarak verilen kelimeleri ve Türkçe karşılıkları ile eşleştiriniz diyor. Ve burada örneği vermiş arkadaşlar. Classroom sınıf demek. Door kapı demek arkadaşlar. Şöyle götürelim. Evet, götürdük. Student öğrenci demek arkadaşlar. Öğrenci demek. Student öğrenci demek arkadaşlar. Bu arada e, çocukla çocuk demek children demek. Bunu bazı kişiler karıştırıyor. Student öğrenci yani. Children öğrenci diye şeyler yapabiliyor bazı çocuklar. Burada hello yazıyor. Merhaba demek. Bunu bilmeyen yoktur herhalde. Bunu ananı heh, yaptım. Name isim demek arkadaşlar. Buradan ismi işaretledik. My benim demek. Hemen bunu da işaretliyoruz. Ve good morning günaydın demek. Book da kitap demek zaten. Bunları biliyorsunuzdur herhalde. Şimdi ikinci, aşağıda verilen işlemlerin cevabını İngilizce olarak yazınız. dört artı bir kaç ediyor? beş ediyor. Kaç ediyor arkadaşlar sizce? Yorumlara yazmayı unutmayın. beş ediyor. Hemen şöyle yazalım. beş. Yazılışları böyle arkadaşlar. Şimdi yedi artı iki diyor. dokuz ediyor arkadaşlar. dokuzdan dokuz demek. Şimdi direkt nine'den anlarsınız. Kaplumbağa nine. <laughs> dört kere iki sekiz. Yani sekiz. sekiz de yazdık. altı kere bir altı arkadaşlar. Bu da altı oluyor. bir artı bir kaç eder? iki eder. O yüzden iki. Evet, şimdi buna geldik. Kaç ediyor bakayım? on on ediyor arkadaşlar. Buna da on yazacağız. Ve burada eksi e, ne unuttum. Neyse. Bu da dört arkadaşlar. O yüzden söyleyin bakalım nedir? Bunun cevabını da söyleyin arkadaşlar. Bu da dört arkadaşlar. Hemen şöyle yazalım.
Ve ondan üç çıktı, kaç kalır? dokuz, sekiz, yedi kalır. yedi. Bakın burada örnek varmış. sıfır artı sıfır sıfır ediyor. sıfır ediyor yani geri. on artı bir on bir ediyor. Bu da on bir. Hemen arka sayfaya dönelim. Diyor ki aşağıdaki Türkçe kelimelerin İngilizcesini yazınız diyor. Kuş bird demek. Tamam. Araba car demek. Car diye yazılıyor. altı six. Şöyle yazabilirsin. Futbol. Futbol. Okul. School. School. Ev ödevi. Homework. Homework demek ev ödevi. Harita map demek arkadaşlar. Uyumak. Uyumak sleep. Ben yanlış yazdım, dur. Sleep. Uyumak, kutu box demek. Bunu bence biliyorsunuzdur. Kitap. Kitap demek book demek. Defterde notebook. Notebook. Para. Money. Money para demek. Süt. Milk. Çay. Tea. Oynamak. Play. Konuşmak. Speak. Zıplamak. Jump. Koşmak. Run. Yatak. Bed. Evet, diğer soruya geçelim. Aşağıdaki metni okuyunuz. Cevaplarını yazınız diyor. Oğlum bu metin mi lan? Neyse. Hello, I am Jan. I am from France. I like playing football. I don't like playing basketball. Diyor ki arkadaşlar, merhaba, benim adım Can. Ben Fransalıyım. Futbol oynamayı seviyorum. Basketbol oynamayı sevmiyorum diyor. Diyor ki Can nerelidir diyor. Burada yazmıştı. Bakın Fransa. O yüzden Fransa yazdım. Ee, Can'ın en sevdiği oyun futbol. Bunları tabi Türkçe yazacağız arkadaşlar. Çünkü buraya İngilizcelerini vermiş. Türkçelerini yazacağız. Can'ın sevmediği oyun basketbol. Basketbol.
Hemen diğer sayfamıza geçelim. Evet, şunu götür. Boş bırakılan yerlere hangi rakam gelmelidir diyor. Burada on, yirmi, otuz, kırk, ellinci boş, altmış var. Şimdi yetmiş zaten yetmiş demek. yetmiş burada yok. Burada zaten yok. kırk kırk demek. E, elli elli demek. altmış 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 demek. O, o zaman elli o zaman arkadaşlar. Şöyle işaretleyelim. Aşağıda ver, ver, verilenlerden hangisinin İngilizcesi yanlış yazılmıştır? Ruler, cetvel demek. Book, kitap demek. Sharpener, zaten açacak demek. Ama bu yanlış. Bu silgi arkadaşlar. Silgi. Bu bag diyor. Bu çanta demek. Bu çanta demek. Bunu yanlış yapmışlar. O yüzden bunu işaretleyelim. Yandaki görseli ifade eden cümle aşağıdakilerden hangisidir? Open the door please. Close the window please. Sit down please. Raise your hand please. Diyor ki lütfen kapıyı açar mısın diyor. Lütfen e, camı kapatır mısın? Lütfen oturur musun? Lütfen parmak kaldır. Gibi gibi şeyler yazıyor arkadaşlar. Burada sit down diyor. Buradaki çocuk nere, ne yapıyor burada? Oturuyor arkadaşlar. O yüzden sit down. Arkadaşının kalemini isteyen Alice arkadaşına aşağıdakilerden hangisini söyler? Give me the ruler please. May I open the door? Give me the pencil please. May I close the window diyor. Burada bana verir misin? Bana cetvelimi verir misin lütfen diyor. Bu yanlış arkadaşlar. Bu yanlış. I open the door. Kapıyı açar mısın diyor. Bu da yanlış. Give me the pencil. Bu doğru. Bu da yanlış. Burada da şey diyor. Pencereyi kapatır mısın diyor. Window pencere demek. Pencil kalem demek. Lütfen give me. Cevap C arkadaşlar. Hemen diğer sayfamıza geliyoruz. Hemen başlayalım. A teacher works at the diyor arkadaşlar. Sizce buraya ne gelmelidir? Öğretmen nerede çalışıyor arkadaşlar? Ner hangi yerde duruyor mesleğinde? Nerede duruyor yani? Mesela doktorlar hastanede duruyor. Ee, ne bileyim. Başka ne desem? İşte öyle. Ee, buradaki teacher okulda oluyor arkadaşlar. Okulda oluyor öğretmenler. Doctor work at the nokta nokta. Doktorlar yine nerede çalışır arkadaşlar? Hastanede çalışır.
Evet, hastanede çalışır. Ve son sorumuz. Evet arkadaşlar, son yerdeyiz. Ve burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane şey var. Ve bu, burada İngilizce kelimeler var. Şimdi bakın, buradaki kübü atacağım. Ne gelirse eğer, mesela dört mü geldi? No istiyor. Siz bunun Türkçesini yorumlara yazacaksınız. Ben de diğerlerin Türkçesini buraya yazacağım. Hemen şöyle atıyorum. Attım. altı geldi. Love. Bakalım kimler bilecek. Fight diyor. Bu birincisi kavga etmek. Kavga etmek. İkincisi she. Kız. Kız olarak o demek arkadaşlar. Kız olarak o demek. Üçüncü soru. Rusya diyor. Bunu bilirsiniz zaten, Rusya. Dördüncü soruyu boş bırakıyorum. Yorumları yazacaksınız siz bunu. Beşinci soru China. Ne demek China? Çin demek arkadaşlar. Bu kadar basit. Love. Sevmek. Sevmek. Ananı avradını. Karıştırdık. Ee, arkadaşlar. Bu ben yanlış hatırladım. Bu noise. Siz bunu artık yoruma yazın. Ben love. Neyse hadi siz noise'ı yorumları Türkçesini yazın. Ben karıştırdım. Normalde love yazacaktınız da ben şimdi söyledim Türkçesini. Sevmek. Bu noise kelimesinin Türkçesini söyleyeceksiniz arkadaşlar. Yorumlara yazın. Bir dahaki böyle ders çalışmalı videolar istiyorsanız eğer abone olup like atmayı unutmayın. İnşallah güzel notlar alırsınız sınavlarda. Bugün sınav haftasıydı. Ben yani normal aldım. O zaman görüşürüz.